Merhaba arkadaşlar. Unity kısaca nedir serisinde şimdi de string copy fonksiyonu göreceğiz. Açıklamalar şöyle. Unity oyun motorunda string copy fonksiyonu bir string değerinin tam bir kopyasını oluşturmak için kullanılır. Bu fonksiyon bir string değeri alır ve bu değerin kopyasını oluşturarak yeni bir string değeri döndürür. String copy fonksiyonu şu şekilde kullanılır. Burada bir kod var. İşte orijinal string'de hello world yazıyor. Copy string, yani kopyalanmış string'de de string copy e, fonksiyonu kullanılarak orijinal string değişkeni içine konuluyor. Yani buradaki değerin aynısı birebir kopyalanarak e, copy string olarak oluşturulan yine string değişkenine aktarılıyor. Burada orijinal string parametresi orijinal string değeridir ve copy string parametresi bu string değerin kopyasıdır. Fonksiyon orijinal string değerinin tam bir kopyasını oluşturarak yeni bir string değeri döndürür ve bu değeri copy string değişkenine atar. Örneğin aşağıdaki kod örneği string copy fonksiyonu kullanarak bir string değerinin, değerinin kopyasını oluşturur ve sonucu ekrana yazar. Burada bir kod var. Açıklaması şöyle. Bu örnekte orijinal string değeri hello world olarak ayarlanmıştır. Fonksiyon bu değerin tam bir kopyasını oluşturarak copied string değişkenine atar. Hem orijinal string hem orijinal string hem de copied string değişkenleri aynı değeri içerir. Ve sonuç olarak her iki değişkenin de hello world string değerini gösterir. String copy fonksiyonu, fonksiyonu orijinal string değerini değiştirmeden tam bir kopyasını oluşturmak için kullanışlıdır. Bu fonksiyon özellikle büyük stringlerde performans açısından yararlı olabilir. Çünkü kopyalama işlemi orijinal string'in bellekteki konumunu değiştirmeden yapılır. Komutumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.